Evet, ben şimdi hepinize hoş geldiniz diyeceğim. Ee, Türk Gastroenterolojisi ve Türk Gastroenteroloji Derneği hakkında size biraz bilgiler vereceğim.
Merhabalar, ben Profesör Doktor Müjde Soytürk. Ee, İzmir dokuz Eylül Üniversitesi Hastanesi Gastroenteroloji
Ben şimdi size şöyle bir şey, bir tane de şey, Orhan Hoca'ya getirsene.
Onu artık kendisi
Yıl sağ kalım süresi sağlayamadığımız en kötücül kanserlerimizden biri olan pankreas kanseri hakkında Profesör
Ben irritable bağırsak sendromu ve reflü üzerinde e, durarak sormak istiyorum. Çünkü bazı mide ve bağırsak rahatsızlıklarının e, psikolojik olarak da tetiklendiği konusunda bu
Ulusal Gastroenteroloji Haftası bu sene biz otuz dokuzuncusunu yapıyoruz ve onuncu Gastroenteroloji Cerrahisi Haftası'yla birlikte yapıyoruz. Bir gelenekseldir ve bizim e, aslında birinci gastroenteroloji haftamız bin dokuz yüz yetmiş dört yılında yapılmıştır. Yani o zamandan bu zamana şimdi otuz dokuzuncusunu yapıyoruz ve bizim en büyük e, bilimsel şölenimizdir. Bir araya geliriz tüm gastroenterologlar, cerrahlar ve hemşirelerimiz bizle beraber, başka dahiliye uzmanlarımız, aile hekimlerimiz bir araya gelir. Tüm e, branşımızla ilgili konuları konuşuruz ama sadece kendi kendimize konuşmayız bunu. E, bu sene e, ve her sene olduğu gibi belirli sayıda ve ciddi sayıda alanında çok uzmanlaşmış uluslararası konuşmacılarımızla birlikte toplantı yaparız. otuz dokuzuncu Ulusal Gastroenteroloji Haftası'nda da on dört tane Avrupa ve Amerika'dan uluslararası konuşmacımız, on beş tane Kore'den gastroenterolog ve on bir on ikide Azerbaycan'dan, e, kardeş ülkemiz Azerbaycan'dan e, misafirlerimiz var. Dolayısıyla çok ciddi bir uluslararası katılımı olan bir kongre gerçekleştirdik ve gerçekleştiriyoruz. Toplam bin dört yüz elli kişiyle bu kongreyi yaptık ki e, oldukça rekor sayıda sayılabilir. Çünkü toplam bizim sayımız yaklaşık bine yakın gastroenterolog olarak ama diğer branşlarla birlikteliğimizle de çok iyi sayıda bir e, uzman hekim, hemşire, cerrah bir araya gelerek tartıştık. Bu içerik sürekli olarak yukarı kaçar ve e, o içeriğin yarattığı hastalığın adı reflüdür. Toplumda gerçekten sık, Türk toplumunda da yaklaşık yüzde otuza yakın oranda reflü var. Ama Türk halkı giderek şişman olmaya başladı. Beslenme tarzı e, hatalı olmaya başladı. O yüzden e, batılı ülkelerdeki gibi Türk halkında da önemli bir sorun haline geldi reflü. Reflü e, Şöyle söyleyeyim bunu, hani reflü zaten sürekli olarak ol- olur. Çünkü mide asit yapar ya da safra gelir mideye. Önemli olan e, reflünün tekrarlayabileceğini bilmek ve reflüye yol açan problemleri bir kere ortadan kaldırmaktır. Aslında ana tedavi budur. Çok sıklıkla. Yani ya biz hep yaşam tarzı değişikliği diyorsak, diyoruz ya, şişmansanız zayıflarsınız, sigara içiyorsanız içmezsiniz. Bazı ilaçları kontrol edersiniz. Şimdi reflü e, yemek borusuna kaçtığı zaman yemek borusunu tahriş eder. Yemek borusunun tahrişini de biz e, bu yukarıya kaçan asit içeriğini gideren ilaçlar kullanarak ve uzun süreli kullanarak iyileştiririz. Onlar iyileştikten sonra e, bir tehlikesi yoktur. Halk arasında veya işte çeşitli ortamlarda speküle edildiği gibi reflü kansere yol açmaz. E, reflünün kansere yol açışı, toplumdaki yemek borusu ya da midenin üst kısmının kanseri e, böyle aşırı derecede artmış değildir. O zaman bu yüzde otuz kişinin hepsinin kanser olması gerekir. Dolayısıyla böyle bir şey yoktur. O yüzden uzun dönemde reflü ama hastanın yaşam kalitesini bozar. Çünkü hasta e, eğer e, mide içeriği yukarı çıktığında işte ağzına gıda gelebilir, sürekli yanması olabilir, göğüs ağrısı olabilir, hatta sıklıkla kendini kalp hastası zannedebilir. O yüzden hastalık semptomları bu kadar şiddetliyse tedavi edilir. O da mide asidini, özellikle mide asidini baskılayan ilaçlarla sağlanır. Bunun dışında başka bir şey yoktur. Bazen çok şiddetli reflüsü olan hastalarda yemek borusunun alt ucunda iyi huylu da olsa darlıklar oluşabilir. Onun tedavisi yapılır komplikasyon olarak, yani e, zararlar olarak. Şimdi mide koruyucu diye bir şey yok. Aslında bu ilaçlar mide asidini azaltan ilaçlardır. Yani siz o ilacı aldığınız zaman yirmi dört saat o ilaç midenin asit salgılamasını engeller. Böylece de asidin yukarıya kaçtığı ve yarattığı zararlı etki ortadan kaldırılmış olur. Ee, buradaki halkımızda ve e, yanlış uygulamada şu yapılıyor. İşte sen bir sürü ilaç kullanıyorsun, bir de mide koruyucu al. İşte şöyle yapıyorsun, mide koruyucu al. Öyle bir e, uygulama yok aslında. Mesela biz ne zaman kullanıyoruz mide asidini baskılayıcı ilaçları? İşte reflüde kullanıyoruz. Ne zaman kullanıyoruz? Hastanın bir ülseri var. Kanama geçirdiyse, mide kanaması geçirdiyse, mide ülseri varsa kullanıyoruz. Reflüsü varsa kullanıyoruz. Bunun dışında e, bazı zararlı, yani mideye zarar vereceğini bildiğimiz ilaçlar oluyor. Mesela işte kas e, ağrısını gideren e, bizim non-steroid, yani kortizon olmayan ilaçlar dediğimiz, işte miyalji için, kas ağrıları için e, kullanılan, eklem ağrıları için kullanılan ağrı kesiciler dediğimiz grup, onların ve aspirinin doğrudan doğruya midenin e, yüzeyine zarar verici etkileri olduğu için eğer bir insan Bir kalp hastasıysa ve uzun yıllar boyunca aspirin kullanacaksa o zaman bu mide asidini dönem dönem baskılamamız ve mide asidi baskılayıcı ilaçları vermemiz gerekiyor. Yoksa her ilaç kullanana vermemek gerekir. Ne yazık ki bir, bir yanlış uygulama şeklinde oluyor. Ben emir gönderen e, beyin merkezlerinden bağırsağa ulaşan kısımlarda bozukluklar oluyor. Bunlar bugünümüzde biliniyor. Bir kısmı biliniyor, bir kısmı bilinmiyor. Buna yönelik de zaten tedaviler yapılıyor. Tehlikeli bir hastalık değil ama hastanın yaşam kalitesini bozabiliyor. Mesela bunun e, ishal e, dominant tiplerinde hasta ofisine gidemiyor, işini yapamıyor, toplantısına giremiyor. Çünkü sürekli on beş dakikada bir tuvalete gidiyor. Stres oldukça tuvalete gidişi artıyor. Tuvalete gittikçe stresi artıyor. Hani tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk meselesi ya. Ya da kabız oluyor, bir türlü rahatlayamıyor. Dolayısıyla insanın yaşam kalitesini gerçekten bozan bir hastalıktır. İ B S'de yüzde on altılar, yirmiler tek başına İ B S diye baktığınızda.